Ee, şu anda Biolive standında DuyguYılmaz ile beraberiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Önce sizi ve e, BioLive'i biraz tanıyalım ve tabii ki neler yaptığınızı.
Merhabalar, ben DuyguYılmaz. Biolive şirketinin kurucu ortağı ve C E O'su olarak görev alıyorum. Öğretim görevlisi ve gıda mühendisiyim. E, Biolive aslında ilk olarak iki bin on üç yılında tohumları atılmış, scale up olmuş bir startup olarak düşünebilirsiniz. Bir hafta sonu kahvaltısında babamın zeytin çekirdeği yutması üzerine zeytin çekirdeği hikayemiz başladı diyebilirim. E, midesine iyi geliyor düşüncesiyle yutması üzerine ben ve şu anki ortaklarımla, biz üniversiteden sınıf arkadaşıydık. Aslında okul kantininde böyle kafa kafaya verip ya zeytin çekirdeğinin içerisinde ne var acaba, araştıralım, gerçekten insan sağlığı için faydalı mı diye araştırmaya başlamamızda ve babamın da midesine sorun vermesin, yutmasın diye araştırma, e, konusu olarak başlamamızla hikayemiz başladı. Ülkemizde her yıl beş yüz bin ton, dünyada ise altı milyon ton zeytin çekirdeği atığı çıkıyor. Zeytinyağı fabrikalarının sıkımından sonra bu atıklar sanayi yağı, e, sıkımı için kullanılıyor. Kalan posa da ya toprağa atılıyor, ya hayvan yemi olarak kullanılıyor ya da yakılıyor. Şimdi ya özellikle yakılması karbon monoksit salgılıyor. Biz bu atıkları toplayıp dünyada ilk olan, e, patenti hem, e, Amerika, Avrupa hem de Türkiye'de bize ait olan biyopolimere dönüştürüyoruz. Zeytin çekirdekleri artık plastik ham maddeye dönüşüyor. Elektronik, gıda ambalajı, tekstil, deri üretiminde, e, kozmetik ürünlerde, kişisel bakım ürünlerinde birçok farklı markalarla işbirliğimiz var. E, en yüksek şu an dünyadaki bitkisel deriyi de üreten partnerlerimiz var. Bizimle beraber çalışan Olatex markası ayrıca. Birçok farklı sektörde kullanılıyor. E, iki bin yirmi yılında da otuz milyon dolar değerlemeyi buldu şirketimiz. Kendi üretim tesisimiz var Tuzla'da, bu şekilde.
Bunların hepsi, burada standta gördüklerimizin hepsi zeytin çekirdeğinden üretilmiş ürünler.
Hepsi, evet hepsi. Yani zeytin çekirdeği artık yeni bir polimer türüne dönüşüyor. Diş fırçaları, taraklar, medikal kitler, e, kozmetik ambalajların, işte şampuan kapakları, gıda ambalajları gibi düşünebilirsiniz. Yine, e, askı, elektronik parçalar, beyaz eşya sektöründe varız. Kıyafetlerde birçok markada ürünlerimizi görebilirsiniz zeytin serisinde, deride, e, otomotiv sektöründe varız bu şekilde.
Peki Hello Tomorrow Türkiye, e, Türkiye'de ilk defa gerçekleştiriliyor.
Evet.
E, bu fuarın sizin için önemi nedir? Tam olarak niçin buradasınız?
Aslında biz, e, Biolive şirketi olarak özellikle Avrupa'daki adımları atmaya çok, e, yöneldik. Çünkü sürdürülebilir kalkınma amaçları ve karbon offset sisteminin özellikle Avrupa'daki regülasyonları doğrultusunda bizim için çok büyük bir pazar. Hello Tomorrow'un da özellikle biliyorsunuz Fransa ayağı da çok kuvvetli. Ee, ilk başta Türkiye'de bu platformda yer alıp kendimizi gösterip sonrasında da Avrupa'da, e, yeni ofisimizi, yeni tesisimizi açmak için, oradaki işbirliklerini gerçekleştirmek için, e, network'ün içerisindeyiz. Çok güzel ve keyifli geçiyor. İyi ki buradayız.
Yani büyümeye yönelik planlarınız olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, e, zaten Avrupa'da ileride bir tesis daha kurma planlarımız var. Buradaki kapasitemiz doldur-, doldurulduktan sonra. E, aslına bakarsanız şu anki bizim en büyük hedefimiz Türkiye'deki üretim tesisini tam kapasite satış olarak dol-, doldurup daha sonrasında Avrupa'da da büyümeyi planlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.